Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli abiler, bu videoda admin paneliyle ilgili sizlere malumat vereceğim inşallah. Yöneticiyle görüşüp admin olunduğu zaman yine eski mail adresimiz ve şifremize programa dahil oluyoruz. Şöyle şifremizi girdik diyelim. Bizi şöyle bir ekran karşılıyor. Yani admin paneli bu şekilde. Burada takip ettiğimiz dersleri girebiliriz. Toplantı ders listesi burada görünüyor. Yine okuma verileri, takip ettiğimiz kişilerin okumaları varsa takiplerden burada görünebiliyor. Panelimi görüntüleyip kendi okumamı takip burada yapabiliyorum. Sonra toplu ders tablosuna yine buradan ulaşabiliyorum. Şimdi ben kısaca bunları biraz size ifade etmiş olayım. Şimdi kendi panelime tıkladığımda zaten bu lügat safhasındaki bir hesap olduğu için direkt lügat safhasının ekranı geliyor. Burayla ilgili bütün izahat lügat safhası tanıtım videosunda var. Oradan takip edebilirsiniz. Admin panelinde kendi panelimden sonra derslere tıkladığınız zaman ders günleri, ders tablosu ve haftalık lügat konuları diye burada karşıma 3 tane menüde açılan sayfa gelecek. Ders günlerine tıkladığımda burada hangi gün ders, benim takip ettiğim hangi ders varsa onu şey yapabiliyorum. Mesela yeni ders ekle dediğim zaman mesela pazartesi günü ben müsaitim diyelim. Hangi saat? Diyelim saat 10'da. İşte hangi seviyede? Tasih seviyesinde açabilirim dersi. Yani sadece okumaları takip etmek ya da lügat seviyesinde açabilirim. Eğer ben normal tasih safhasındaysam burada lügat görünmez. Sadece tasih safhasındaki bir dersi açabilirim. Ama lügat safhasına geçmişsem lügat seviyesinde de bir ders açabilirim. Örneğin lügat seviyesinde bir ders açtığımı düşünüyorum. Maksimum katılımcı sayısı, yani bu derse kaç kişi kayıt yapabilir? Diyelim örnek veriyorum. Ben diyorum ki 2 kişi en fazla kayıt yapsın. Açıklama yazmak istersem açıklama yazabilirim. Dersi kaydet dediğim zaman burada gördüğünüz gibi ders görünmüş oluyor. Şimdi burada dersimize kayıt yapanlarla ilgili burada şeyler çıkıyor. Mesela bu dersi sil butonuna basıp silebilirim. Düzenle basıp gününü, saatini, mesela saat 10 değil ama 11 olsun dedim. Güncelledim. Saatim ne oldu? 11 olarak güncellenmiş oldu. Katılımcılara bakabilirim. Eğer buraya bu derse katılım yapıldığı zaman burada isimleri ve telefon numaraları burada görünecek. Son olarak devamsızlık. Devamsızlık da şu. Burada katılımcı kimse, mesela diyelim birinci hafta ben dersi başladım. Ders saatinde orada ders saatinde bulundum. Kim var? İşte diyelim Mustafa abi derse kayıt yapmış. Mustafa abiyle dersimizi okuduğumuz zaman burada işaretliyorum. Diyorum ki biz bu dersimizi okuduk diye buradan işaret koyuyorum ve kaydete bastığımda o kaydetmiş oluyor. Bu şu an kimse olmadığı için şey yapmadı zaten. Bir kayıt şeyi olmadı.
Burada ders tablosuna bastığım zaman burada bütün kişilerin şeyleri görünüyor. Dersleri görünüyor. Bakın benim de dersim burada. Detay buraya bastığım zaman şu an herhangi bir katılımcı yok. Örneğin şu derse basınca mesela görünüyor Mehmet İn diye böyle bir görünüyor isim. Buradan şeyler takip noktasında faydalanabilir, görünüşebilir. Burada da yine malumatınız vardır zaten, saat, gün, bunları seçip ona göre de filtrelemeler de yapabilirim. Ders tablosu bu şekilde. Ders günleri de ifade ettim. Haftanın lügat konuları, biz neleri okuyacağız? Yani mesela bu hafta diyelim biz nazar-ı iman ve nazar-ı dalalet mukayesesi okuyoruz. Şuraya gör dediğiniz zaman dersle ilgili kavramlar vesaireler burada görünüyor. Dersin dosyası, ondan sonra seviyesi falan burada önümüze çıkıyor. Buradan bakabiliyoruz. Geri döne basınca yine eski sayfa açılıyor. Buradaki 18 dersimiz bu şekilde sıralanıyor. Ve olabilir belki hani farklı, şu an mesela diyelim biz 10. haftanın dersini okuyacağız. Haftaya Allah ömür verirse 11. haftayı abilerle beraber okuyacağız. Malumunuz zaten Cuma günü başlıyor dersimiz. Haftamız Cuma günü başlıyor. Diğer Perşembe gününe kadar. Biz diyelim hangi gün belirlediysek tavsiyemiz o. Yani Cuma'ya yakın olsun ders günümüz. Yani mümkünse Perşembe, Cuma ya da Cumartesi olsa çok iyi olur. Çünkü bir hafta o abiler o mevzuyu çalışıyorlar. Mesela ikinci sözü bir hafta boyunca her gün okuyorlar. Biz onun teşvikatını yapıyoruz abilere. Yani her gün kalem, kağıt çalışmaları. Yani bir talebe nasıl okulunda dersine çalışıyorsa abilerin de biz teşvikatımız o noktada o haftanın konularına çalışıp kelimelerini çıkarıp o kelimeleri bir bir kaydetmeleri, yazmaları. Eğer bu tasih safhasıysa tasih safhasındaki şeyimiz o abiyi dinlemek. Yani biz abiye başta 23. söz, sonra şey okutuyoruz. 33. söz. Ondan okuyup böyle hassas olan noktalar, takıldığı yerler, duraklar, duracağı yerler, nefes alacağı yerler, bunları bir bir böyle abiye ifade etmeye çalışıyoruz. Lügat safhasında da o abimizin kelimeleri yerleştirmesini bu noktada istiyoruz. Örnek veriyorum. İşte nasıl okuma yapıyoruz? Şöyle mesela diyelim ey insan, bil ki insanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden, yani hissettiren dehşetli kelimeler var. Ehli iman bilmeyerek istimal ediyor. Ehli iman bilmeyerek kullanıyorlar. Mühimlerinden 3 tanesini beyan ediyor. Bu tarzda o abiye bütün bu metni okutmaya çalışıyoruz ve takıldığı kelimeler varsa, çıkaramadığı kelimeler varsa onları ifade etmeye çalışıyoruz. Biz de kendimiz de tabii ona çalışıyoruz. Bununla beraber bazen olabiliyor. Abi mesela çalışma noktasında böyle biraz şeyi düşük olabiliyor. O zaman da ne yapar? Bu noktada teşvik ederiz. Yani çalışmayan abi bu noktada gayrete getirmeye çalışırız. Lügat safhası da bu şekilde. Şey safhasında Kavram safhasında ise artık burada yine bir bölümümüz gelecek. Kavram safhasındaki derslerde. Şu an ekranı bu noktada şey değil. Ama yine Risale-i Nur'un muhtelif bölümlerinden mesela diyelim hangi kavramlarsa o kavramlar diyelim şurada göstereyim mesela. Diyelim bu ders için kavramlar nelermiş? İşte diyelim şu ders için vahdetül vücut, vahdeti vücut, vacibül vücut, vahdeti vücut ve vahdet kavramlarıymış. Diyelim orada da kavramlar olacak ve biz o abiden yine cumadan ta perşembeye kadar ya da işte ders gününe kadar Üstad bu kavramları Risale-i Nur'da hangi manalarla kullanmış? Mesela vacibül vücut derken Üstad neyi kastediyor? Yine Risale-i Nur'dan kendisinin böyle üzerinde ciddi manada düşünüp onu bulmasını, not etmesini isteyeceğiz ve haftanın dersinde de beraber o dersi beraber okuyacağız. Yani o abiyle beraber biz o dersi bu noktada yapacağız. Zaten o metin Risale-i Nur'dan o konuların geçtiği yerleri hazırlayacağız. Mesela vacib-ül vücud nerede de geçiyorsa hepsi tabii çok uzun olur. Ama özellikle üstadım böyle çok o kavramı ifade ettiği yerleri toplayıp bir metin halinde abilere vereceğiz. Orayı çalışmalarını, her gün bilmedikleri kelime varsa yine çıkarmalarını, iyice okumalarını, oradan üstadın vacibül vücuda yüklediği mana nedir? Vahdeti vücuda yüklediği mana nedir? Vahdete yüklediği mana nedir? Onu o abilerin oradan çıkarmasını bu noktada isteyeceğiz ve haftanın dersinde de yani yine bu ders tablosunda o abimiz bir ders seçecek. Kavram safhasında beraber detaylı bir şekilde o manayı hep beraber bir müzakere edeceğiz inşallah. Lahika safhasında da yine lahika olacak bu sefer. Yani burada da ders şeylerinde lügat konuları bunlar ama bir de lahika konuları olacak. O konulardan üstadın Risale-i Nur'da yüklediği mesela o mektuptan bizim hayatımıza ne ders çıkar? Hangi düsturlar var orada? Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Onları bir bir o mektuplardan inşallah çıkarıp kaydetmeye çalışacağız. Yine haftanın dersinde onu beraber bu noktada şey yapacağız. Kaydedeceğiz. Ve bu safhaya gelen abilerden bir şeyimiz de şu olacak, teşvikimiz. O abilerin bir dersi kendisinin takip etmesi, kendisinin sorumluluğunun tamamını alması, bu noktada böyle bir şeyi abilerden isteyeceğiz. Ders günleri bu şekilde. Takipçilerle ilgili burada verilerimiz var. Takipçilere ait okuma şeyi bu. Okuyucu yönetimi yine burada görünüyor. Yine kullanıcı takip paneli burada kendi ismimiz zaten görünüyor. Bir de hani bildirim gönderebiliriz. Şu an kimse takipçi olmadığı için bu noktada bir isim görünmüyor burada. İstatistiklerimiz var. Yine işte genel istatistik, şu an dediğim gibi herhangi bir şey olmayınca grup şey görünüyor, boş görünüyor. Haftalık hedef yine burada.
Son olarak geçen haftanın özeti yine buradan ulaşılabilir. Yani eğer bir grubu takip ediyorsanız, bir şeyiniz varsa takipçi safhasında ben onu anlatmaya çalıştım ama burada da yine ifade edeyim. Şunu yapıyorum ben. Mesela cumartesi günü gelince cumartesiye şuranın ekran görüntüsünü alıyorum. Bu bizim önümüzdeki haftaki hedefimiz. Bir de şuranın ekran görüntüsünü alıyorum. Geçen hafta ne kadar okuduk? Bir duayla mesela cuma günü bir dua yapıyoruz abilerle beraber. Ve perşembe gece atıyorum ekseriya duayı. Herkes de o duayı okumasını bu noktada şey yapıyorum. Bizim WhatsApp grubundan. Cumartesi de bu muvaffakiyetimizi, hedefimizi bu noktada paylaşıp durumumuzu birbirimize ifade ediyoruz. Burada yine yararlı uygulamalar var. İşte kelime öğrenme, kelime öğrenme şeyi var burada. Bunları kendiniz de kullanabilirsiniz. Teşvikatını da yapabilirsiniz. Yine burada şey var. Sonrasında işte burada eşleştirmeler, işte puan tablosu, ne kadar puan alınmış, kaç kişi nerede diye böyle bir şeyimiz var. Bundan da istifade edilebilir. Bu yine kelime testi. Yani direkt o kelime testine gelen ekran. Burada iki tane daha şeyimiz var. Birisi günün dersi. Talebe kardeşlerle çay esnasında okuduğumuz ders. İşte beraber ki adab ve burada ezber yapacağımız, o gün ezberleyeceğimiz yer ve şeyimiz, vecizemiz bu her gün değişiyor. Pazartesi gününden cuma gününe kadar haftanın 5 günü sadece bu ders görülmüş oluyor. Cumartesi, pazar aynı cuma günkü olan ders görünüyor. Yine bu yararlı uygulamalarda müfredat var. Bu da bizim cemaatle ya da işte akşam derslerimiz, mesela pazartesi dersi, pazar dersi, hangi gün ne okuyacağımız onu belirlemiştik. Konular birbiriyle alakadar. Mesela bu haftaki bizim konularımız bunlar. Önümüzdeki ay mesela şunları okuyacağız. Bunlar bizim kavramlarımız, haftanın kavramları, haftanın risalesi. Yıllıktan da şuna bastığımız zaman zaten yıllıkta da bu böyle önümüze çıkıyor. Son olarak ayarlarda da bu safha hakkında malumat almak isterseniz bu admin paneli ile ilgili burada var. Şifremizi değiştirmek istersek yine buradan şifremizi değiştirebiliyoruz. Yani aslında admin paneli takipçiden farkında temelde şu. Yani beraber bu Talebi Nur'un bir yükü var. Allah olsun abiler bu noktada çok da arzu ediyoruz, ihtiyaç da oluyor. Yani bunu beraber takip etmek. Çünkü Risale-i Nur'un okuyan abilerin gerek kelimelerdir, gerek işte bu noktada kavramlar ya da işte lahika noktasında en önemli şey onu takip etmek.
Tabi o abileri teşvik etmek, bir de doğru bir şekilde o tecrübelerden karşılıklı birbirimizden istifade etmek. Yani bu vanayla bu admin panelinde biz bunu Talebi Nur'da özellikle mesela tasih safhasına, lügat safhasına, kavram ve layıka safhasına geçen abileri biz buradan takip edecektik. Ama ben kendi cemaatimi takip etmek istiyorum diyen abiler, ben onları yönetici işte onları takipçi paneline atıyor. Onlar ders açma vesaire meselesi yok. Yani ders açma sadece admin paneli üzerinden yapılıyor. Bir grubun sorumluluğunu alıp onların gerek döneli okumasını takip etmek, gerek kavramlarını takip etmek, gerekse lügatlarını takip etmek ya da layıkalarını bu vesileyle gerçekleştirmiş oluyor. Cenab-ı Hak inşallah kabul etsin diyelim, rızasına muvafık bir şekilde bizleri bu hizmette istihdam etsin. Risale-i Nur'dan istifademizi küllileştirsin. Bizi bu hizmete perde eylemesin inşallah. Allah'a emanet olunuz diyorum. Gününüz mübarek olsun.